Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Süper Lig'de yeni sezon heyecanına fikstürle girildi. Riva'daki T L F Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde fikstür çekimi saat on dokuzda başladı. Fikstür çekimine T L F yetkilileri ve kulüplerin temsilcileri katıldı. İşte ilk hafta oynanacak maçlar. Beşiktaş, Rizespor, Giresunspor, Galatasaray, Adana Demirspor, Fenerbahçe, Malatyaspor, Trabzonspor, Karagümrük, Gaziantep, Antalyaspor, Göztepe, Sivasspor, Konyaspor, Başakşehir, Alanyaspor, Altay, Kayserispor, Hatayspor, Kasımpaşa. Süper Lig'de yeni sezonda derbi haftaları ise şu şekilde. Dördüncü hafta Trabzonspor Galatasaray. Dokuzuncu hafta Trabzonspor Fenerbahçe. Onuncu hafta Beşiktaş Galatasaray. On ikinci hafta Beşiktaş Trabzonspor. On üçüncü hafta Galatasaray Fenerbahçe. On yedinci hafta Fenerbahçe Beşiktaş. Süper Lig ve T L F birinci Lig on üç, on dört, on beş ve on altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihlerinde oynanacak maçlarla başlayacak. Süper Lig karşılaşmaları yirmi üç Mayıs iki bin yirmi ikide, T L F birinci Lig'de normal sezon ise on beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde tamamlanacak. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.